Emkaav malzemelerinden selamlar. Ben Enes. Bugün sizlerle geniş kapsamlı bir video çekeceğiz. Hangi av tüfeğini almalıyım? Size hangi tüfek hizmet eder? Amacınıza binaen tüfek nasıl olur? Nedir? Bunları elimden geldiğince, dilim döndüğünce açıklayacağım. Şimdi burada işte süperpozemiz, trap süperpozemiz, normal yarı otomatik av tüfeğimiz 71 santim namlulu, işte şarjörlü tüfeklerimiz, ondan sonra taktik tabanca kabzeli tüfeğimiz ve pompalı tüfeğimiz. Bunlar kullanıcılara teker teker tüfekleri anlatacağım ve kimlerin aldığını, ne amaçla aldığını açıklayacağım. İlk önce süperpozeden başlayalım. Bu örnek olarak Hulu'nun Ventus SGR9 modeli. Yani şu anda süperpozeler içerisinde marka olarak alınabilecek en iyi ilk 5 firmaya kesinlikle girer. Hulu zaten yaklaşık 120 yıllık çok Türkiye'nin en eski firmalarından bir tanesi. Tüfekleri de zaten oldukça başarılı. İşçilikleri gayet güzel. Şu şekilde. Süperpozeyi tercih eden insanlar genellikle işte ördek, ondan sonra tavşan, saçma avlarında kullanan insanlar, saçma avları yapan insanlar genellikle alıyor. Yani sebebi bu tüfekler iki tane alıyor. İşte uzak ördek avlarına gidenler, tavşan avlarına gidenler. Tabii ki de domuz avı yapanlar da vardır. Farklı farklı avlar yapanlar da vardır ama geneli bu tüfeği alanların geneli işte benim saydığım hayvanları avlamak için alıyor. Bu tüfek şey itibariyle, sene itibariyle eski bir tüfek. Geçmişten gelen bir tüfek. Ama Hulu da bunu işte güncelleye güncelleye gravür yapıyor. İşte ejektör dediğimiz özelliği koyuyor. Ejektör nedir? Tetik düşürürsün, açarsın, fişekleri kendisi atar. Elinle çıkartmazsın. Kapattık. Selektör var. Selektör nedir? Burada aşağı mı atsın, yukarı mı atsın seçebiliyorsun. İşte gideceğin ava göre. Örneğin bir tavşan avına gittiniz. Tavşan aşağıdan tepeye doğru çıkacak. Her zaman üst atması daha makul olacak. Çünkü nişangah halinde baktığınızda attığınız yerin tavşan illaki üstüne vuruyor. Böyle gibi özellikler var. Süperpozesi kısacası işte saçma avlarında kullanılmak için alınıyor. Zaten son dönemlerde artık gittikçe rağbet azalıyor. Bunu alanların %50'si işte hep dededen babadan görmüşler. Hem alayım hobi amaçlı, asayım duvara dursun. Ha, olur da ava gidersem de kullanırım mantığıyla alıyor. Tabii ki de bu tüfek çok konforlu bir tüfek. Niye?
Temizliğe gerek yok. Çünkü herhangi bir mekanizma yok. Kapattığınızda full güç atıyor. Diğer tüfekler gibi, yarı otomatikler gibi, gazlı sistemler gibi fişeğin gücünden çalmıyor. Full güç atıyor. Bu da tabii ki de hedefte %20, %30 daha etkili oluyor. Daha uzağa gidiyor. Ama dediğim gibi fişek kapasitesinden ötürü artık çok da tercih edilmiyor. Gelelim trap tüfeğimize. Bu da tamamen özel üretilmiş Huğlu'nun TRX DLX modeli. Yani Trap Deluxe modeli. İşte bunun üzerinde ekstra yüksek bant şerit var. Ayarlı kundak var. İsteğe göre ayarlı dipçik yapılabiliyor. Ayarlı tetik var. İsteğe göre ayarlı tetik de yaptırılabiliyor. Bu tüfekte trap atıcılarına veyahut da bu tüfeğin skeet olan modeli de var. Skeet atıcılar için üretilmiş, tasarlanmış bir tüfektir. Bunların da amacı işte insanlar spor amaçlı gidip tabak atışları yapıyor. Çok da güzel, çok da keyifli bir spor. Bu tarz tüfeklerde sadece ben bunu yine emsal olarak, görsel olarak gösteriyorum. Bizim elimizde farklı firmaların da trap modelleri var. Gelelim en çok satılan avlar için standart yarı otomatik gazlı sistem. İşte 71 santim genellikle insanlar 71 santim alıyor her ava gidebilmek için. Kimileri 66 santim daha iyi diyor. Kimileri 71 diyor. Herkese saygım var. Kullananlar işte 66 ile av yapıp memnun kalanlar da var. 71 ile av yapıp memnun kalanlar da var. Ördek kaz için 76 isteyenler de var. Bunlar da tamamen seçenek, opsiyon. Bizim elimizde yaklaşık yarı otomatik modeller 300'e yakın model var. 40'a yakın fabrika, firma var. Bunun mantığı da bunlar genellikle av tüfeğidir. Ava giden insan kullanır. İşte domuza gidenler bu tarz tüfeklerin 61 santim Picatinny raylı gezli modellerini tercih ederler. Ama kuş, tavşan, bütün avları yapmak isteyenler 66-71 santim seçenekleri oluyor namluların. Bu tarz tüfekler gazlı sistemdir. Yani fişeği patlattığınızda namluda iki tane delik vardır. %30 basıncını fişeğin buradaki delikten aşağı iletir ve burada da bir piston vardır. Oynayan parça. Tüfeği çalıştıran malzeme. Piston geriye doğru gelir. Mekanizma boşa atar. Yeni doluyu besler. Bunun çalışma sistemi de bu. Bunda mesela benim elimdeki Armsan Penoma. Yani yıllardır satıyoruz. Arıza dahi bir tane dahi arıza dahi gelmeyen bir tüfek. Benim satıp da en memnun kaldığım tüfeklerden bir tanesi Armsan Penoma. Öneririz. Yine bunun da dediğim gibi çok emsali, çok örneği var. İnsanların talepleri doğrultusunda onları yönlendirerek yardımcı oluyoruz. Bu tarz tüfekleri de tanıttık.
Mesela gelelim tamamıyla hobi amaçlı. İnsanlar eğlenmek amaçlı aldığı bir tüfek. Markası Ersüs. Yine de bunun da emsalleri var. 36 kalibre bir tüfek. Yani mermi çapı daha demin saydığım tüfeklere göre olabildiğince ince. Serçe parmağım kadar bir boyutu var. Tepme yok. Sıfır denecek kadar az. Konforlu atış yapabiliyorsunuz. İşte insanlar eşim, çoluğum, çocuğum atsın, keyifli bir atış yapayım, tüfeğe alışsınlar diyor. Genellikle bunu tercih ediyorlar. Veyahut da taktik atış yapan, çok mermi atan abilerimiz, hedefe, çelik hedefler var mesela. Çelik hedeflere mermi atan abilerimiz bunlardan tercih ediyor. 20 kalibreleri mevcut, 12 kalibreleri mevcut. Aynı şekilde bunların tarzında. Onlar da yine biz yönlendirme yapıyoruz. Bize insanlar söylüyor işte şu şunu hedefliyorum, amacım şu. Biz elimizden geldiğince ilgi alaka gösteriyoruz. Ulaşabileceği en iyi tüfeği arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Tabanca kabzeli taktik tüfek dediğimiz Ermox XA4 son dönemlerde bu tarzda satılan en hızlı tüfekler içerisinde işte 7+1 51 santim namluya sahip. Bu tüfeğin farklı bir sistemi var. Bu tüfek hibrit dediğimiz, yani hem döner başlıklı hem de iki tane kol sayesinde çalışan bir tüfek. 24 gramda bile çalıştırabiliyor. Bu tarz tüfekleri alanlar da yine daha demin anlattığım gibi hedef atışı yapanlar, hobi amaçlı atış yapanlar veyahut bu tarz tüfeklerde domuz avı yapan abilerimiz de var. Domuz avı da olabilir bu tüfekle. Bu tarz tüfekler ev savunmasına, alan savunmasına da gidiyor. Teleskopik dipçik, tabanca kabze var. Çok kolay bir şekilde, konforlu bir şekilde nişan alıp atabiliyorsunuz. Bunun mantığı işte daha demin anlattığım gazlı sistemin yeni versiyonu. Hem gazlı hem iki tane kolla çalışıyor. Tam hibrit de değil aslında. Geçen bir videoda uyarmış beni abi. Yani bu hibrit değil. Hibrit farklı bir sistem oluyor. Hibritte hem piston oluyor, hem döner başlıklı oluyor, hem de yay oluyor. Bu biraz daha farklı. Benelli firmasının üretmiş olduğu tarzda üreten bir firma. Gelelim en standart, en kara düzen diyelim tüfeğimiz. Pompalı Hatsan Escort Magnum WS Guard modeli. 7+1, 51 santim namluya sahip. Namlusunun herhangi bir şok yok. Slug namludur. Yani bütün mermileri hiçbir şey değiştirmeden atabilirsiniz. Diğer saydığım tüfeklerin dördünde de var buradaki tüfeklerde. Bu tarz tüfekleri kimler alır? Savunma amaçlı, evini savunmak isteyen, teknesini savunmak isteyen, herhangi bir alanda kendini savunmak isteyen insanlar pompalı tüfek tercih ediyor. Niye? Pompalı tüfek temizlik ihtiyacı olmayan ve gramaj seçmeyen, bütün mermileri atan bir tüfektir. Sebebi tüfeğe kendiniz hakimsiniz. Tüfeği elinizle kurduğunuz için herhangi bir basınç ortada yok. Fişeğin gücü kaybolmuyor. Tüm güç atıyorsunuz aynı süperpozedeki gibi. Kendi elinizle kurduğunuz için de Kauçuk fişekler, ses fişekleri, havai fişek, envai çeşit fişeği atabiliyorsunuz. Bu tarz tüfekleri de işte insanlar kendimi savunayım, hobi amaçlı değil de kendimi savunmak adı altında, yarın bir gün bir şey olursa elimin altında bir silah olsun, bir tüfek olsun adı altında alıyor, kullanıyor. Bunu da tanıttık. Aklınıza takılan bir şey olursa, tüfeklerden beğendiğiniz, almak istediğiniz olursa Emkaav malzemelerini Google'a yazarak bizim telefon numaramıza ulaşabilirsiniz. Bizle iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince ilgi alaka gösteririz. Yardımcı olmaya çalışırız. İyi günler.